Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa sebzeli, etli, e, arpa şehriyeli pilav yapacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Yine gördüğünüz gibi bol sebzeli malzemelerimi hazırladım. Fazla zaman kaybolmasın diye. Şimdi malzemelerimi geçelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram civarında tavuk göğüs etim var. Onu doğradım, hazırladım. Burada iki tane havucum var. Küçük küçük, bayağı küçük doğradım. Küp küp. Hani daha bunun pişmesi biraz zor olduğu için. iki üç tane havucum var. Burada iki tane kapya biberim var. iki tane kuru soğanım var. iki tane yeşil biberim var. iki, iki diş sarımsağım var. iki bardak da e, arpa şehriyem var arkadaşlar. üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı lazım. Bu şekilde malzemeler. bir yemek kaşığı da e, salça lazım arkadaşlar. E, şimdi artık yapma aşamasını geçelim inşallah. Arkadaşlar önce etim bir sotelensin. Biraz suyunu çeksin. Etimi koyalım önce. Çok küçük doğramadım gördüğünüz gibi. Biraz yine ağzı gelsin diye. Sade havuçlarımı çok küçük doğradım arkadaşlar. Havuçlarım çünkü sert. Öbür sebzelerle aynı ayar pişmesi için onları bayağı küçük doğradım. Arkadaşlar etim sotelendi. üç yemek kaşığı sıvı yağımı koydum. Şimdi artık havucunu koyacağım. Normalinde önce soğan girer ama havuç biraz sert olduğu için geç pişer diye önce ben havucumu koyacağım. Değişiklik yapacağım yani. Birazcık havucum sotelensin. Ondan sonra soğanımı, daha sonra öbür sebzelerimi koyacağım arkadaşlar. Karıştırayım şöyle. Birazcık havucum sotelensin. Çok küçük doğradım ama hani biraz sert olduğu için havuç. Hepsi aynı ayar pişmesi için bayağı küçük doğradım. Arkadaşlar şimdi soğanımı koyuyorum. Havucum birazcık sotelendi. Birazcık soğanım da sotelensin. Arkasından artık biberlerimi koyacağım arkadaşlar. Sarımsağımı doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler deyiz, hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Üç aylarımız devam ediyor. Rabbim hepimiz sağ olan saatler Ramazanları kavuştursun inşallah. İbadetlerimiz kabul etsin inşallah. Arkadaşlarım tekrar devam ediyor. Gördüğünüz gibi soğanlarım sotelendi. Biberim, sarımsağımı doğradım şurada. Hepsini bir artık koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlarım hepsini koydum. Sebzesinin çok görünmesini istiyorsak mesela şehriye bir bardak eksik koyabiliriz. Ben iki bardaktan e, yapıyorum şehriyesini. E, İsterseniz bir bardak yapabilirsiniz veya evdeki insan sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Biz dört kişiyiz. Ben iki bardaktan yapıyorum. iki bardak şehriye, galiba üç buçuk bardak gibi su koyacağım. Gene de bakarım, söylerim yani. Birazcık da böyle sotelensin. Tekrar görüşürüz.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Kapağını e, kapatarak kavurdum zepsilerimi arkadaşlar. Yani soteledim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar artık tereyağımı koyuyorum. Koymamıştım çünkü. Önceden koysaydım belki yanardım diye koymamıştım. Tereyağımı koydum arkadaşlar. Salçamı koyacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yemek kaşığı salçamı koydum. Birazcık salça kokusu çıkana kadar şöyle birazcık kavurayım. Salçam kavrulunca bir e, tatlı kaşığı da e, toz biber koyacağım. Dediğim gibi annemin toz biberinden. Ondan sonra şehriyelerimizi koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şehriyesini koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir, iki. Daha baharatlarını falan tuzunu hiç koymadım arkadaşlar. Şimdi biraz karıştırayım. Onları da koyacağım. Suyunu koymadan önce. Çok güzel oldu rengarenk. Şehriyemizin cinsi de çok güzelmiş. Çok böyle uzun uzun. Şişti mi onlar daha da büyük olur. Şimdi azıcık tuzunu koyayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ben göz kararı koyuyorum. Tahminen siz bir çay kaşığı mı artık tatlı kaşığı nasıl koyarsanız. Bismillahirrahmanirrahim. Karabiberimi koydum. Karabiber güzel yakışıyor arkadaşlar. Çok az pul biberi koyacağım. İsterseniz acı seviyorsanız acı daha güzel olur. Koyabilirsiniz. Arkadaşlar artık suyunu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Üç buçuk su bardağı koyacağım arkadaşlar. Gelin bir bakarız. Arkadaşlar e, şehriye pilavımın suyunu koydum. Üç buçuk su bardağı koydum. Şöyle gördüğünüz gibi tam e, bence şey suyu tam kıvamında. Artık şimdi tuzunu baharatlarını koydum zaten. Kapağını kapatabilirim arkadaşlar. Altı çok hızlı değil, çok yavaş değil. Şimdi kısacağım birazcık. Böyle orta ateşte pişecek arkadaşlar. Arkadaşlar bir bakalım pilavımız nasıl oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Suyunu çekmiş arkadaşlar. Artık altını kapatabilirim. Birazcık kendini çeksin. Servis aşamasını geçeriz inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zepseli, şehriyeli pilavımız oldu. Çok güzel oldu. Şimdi artık yavaş yavaş e, servis aşamasını geçeceğim. Bir sunumunu yapayım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Benim şehriyelem biraz büyüktü söylediğim gibi bayağı iri iri olmuş. Çok güzel olmuş. İnşallah güzel olmuştur sizin için de. Arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna geldik. Ee, İnşallah sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Bol zepseli şehriye pilavımız gerçekten güzel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdiden yapanları yiyenler afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolu sevgiler, selamlar olsun.